Amcasının yanında. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcasıyla birlikte yaşamaya başladığında sekiz yaşındaydı. O dönemde zengin olmayan insanların toplumda söz hakkı yoktu. Fakat Ebu Talip fakir olmasına rağmen Mekke'de en çok saygı duyulan insanlardan biriydi. Ebu Talib'in ailesi çok kalabalıktı. Birkaç devesinden başka malı yoktu. Ebu Talip ve eşi Fatıma Hatun Peygamber Efendimiz olmadan asla sofrada yemeğe başlamıyorlardı. Onu kendi çocuklarından fazla sevip kolluyorlardı. Hatta bir gün sofrada Efendimizin olmadığını gören amcası, "Muhammed nerede? Onu hemen çağırın gelsin" diyerek kimseyi yemeğe başlatmamıştı. Dünyayı şereflendirmesiyle birlikte her türlü bereketin yaşandığı kainatın efendisinin oturduğu sofradan kimse aç kalkmıyordu. Bu durum Peygamber Efendimizin Allah'ın izniyle ileride göstereceği bereket mucizelerinin bir işaretiydi belki de. Aradan günler geçti ve Mekke'de aşırı sıcak oldu. Sıcaklarla birlikte kıtlık yaşanmaya başladı. Bunun üzerine Peygamber Efendimizin amcası Ebu Talib'e gelen Mekkeliler, "Ey Ebu Talip, bu sıcaktan ve kuraklıktan dolayı hayvanlarımız ölmeye başladı. Çocuklarımız ise günden güne zayıflıyor. Büyüğümüz olarak bir yağmur duasına çıksan olmaz mı?" dediler. Teklifi kabul eden Ebu Talip yanına Peygamber Efendimiz'i alarak Kabe'ye gitti. Yeğeninin evine getirdiği berekete şahit olan Ebu Talip onun Mekke'ye de bereket getireceğini tahmin etmişti. Ellerini açıp yağmur yağdırması için Yüce Allah'a yalvarmaya başladı. O sırada kainatın efendisi Kabe'nin örtüsüne sarılmış ve şehadet parmağını yukarı kaldırmıştı. Az sonra öyle bir yağmur yağdı ki insanlar evlerine zor kaçtılar. Ebu Talip tahmininde yanılmamış, henüz dua bitmeden bardaktan boşalır gibi yağmur yağmaya başlamıştı. İlerleyen yıllarda kainatın efendisinin bulunduğu yere Yüce Allah'ın yağmur indirmesi gayet sıradan bir hadise olacaktı. Zira Allah'ın en sevgili kulu oydu. Bunun onun bulunduğu gönüllerde, evlere, şehirlere, ülkelere de Allah'ın rahmetiyle muamele edeceği muhakkaktı. Günler, haftalar birbirini kovalarken Efendiler Efendisi on yaşına gelmişti. Peygamberimiz amcasının geçim derdini hafifletmek için onun koyunlarını gütmek istedi. Böylece çobana para vermeyeceklerdi. Ebu Talip bu fikre ne kadar karşı çıktıysa da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu ikna etti. Fakat bu kez Ebu Talib'in Eşi Fatma Hatun Peygamberimizin çobanlık yapmasını kabul etmedi ama sevgili Peygamberimiz onu da ikna etmeyi başardı. Günler bu şekilde ilerlerken kainatın sultanı on iki yaşına gelmişti. Nur saçan bir yüzü vardı. Büyük insanlar gibi ağır başlıydı. Arkadaşları oyun oyuncak peşindeyken o sürekli etrafını gözlemliyor, kainatın yüce yaratıcısını düşünüyordu. Ebu Talip o günlerde Şam'a gidecek bir ticaret kervanına katılmayı düşünmüştü. Ancak bu yolculuk sırasında sevgili yeğeninden ayrı kalacak olması onu çok düşündürüyordu. Onu yanında götürse başına bir iş gelir diye endişe ediyordu. Ancak bir gün Efendiler Efendisi yol hazırlıklarını tamamlayan amcasının yanına gelerek "Ey amca, beni burada kime bırakıyorsun? Halbuki benim ne annem var ne de babam" diyerek ağlamaya başladı. Yeğeninin gözyaşlarına eşlik eden amca bu manzaraya dayanamayarak "Peki Muhammed'im, sen de benimle geliyorsun, artık ağlama olur mu?" dedi. Çok geçmeden yola çıkıldı. Nihayet kervan Busra denilen yerde mola verdi. Busra Şam'a çok yakın bir yerdi. Bu kervanı uzaktan izleyen Bahira isimli bir rahip vardı. Bahira bu yörenin ileri gelen din alimlerindendi. Kutsal kitapları çok iyi biliyordu.